Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Alfa Solar Enerji'yi inceleyeceğiz. Düşer mi, yükselir mi, alınır mı? Teknik olarak bakalım. Birçok enerji hissesinde gördüğümüz gibi arkadaşlar Alfas'da iki bin yirmi üç yılının Eylül-Ekim ayıyla birlikte yüz yetmiş zirvesini görmesinin ardından net bir düşüş trendi başlatıyor. Ardından tepki, tepki ardından düşüş tekrar devam ediyor ve hisse yüz yetmişten otuz sekiz kırk seviyesine kadar geliyor. Zirvesinden yüzde seksene yakın bir değer kaybı sonrası burada önce düşen kanalı kırılıyor. Kırılım sonrası da direnç seviyesine kadar yükseliyor. Gün içinde aslında Cuma günü arkadaşlar elli bir otuz beş seviyesine kadar yükselmişti. Ardından gelen satışlarla kırdığı direnç noktası destek oluyor ve bu seviyeden yani kırk dokuz yetmiş dokuz seviyesinden bir nokta otuz dokuz artışla kapanış yaptığını görüyoruz. Şimdi burada genel görüntü pozitif aslında arkadaşlar. Şurada başlayan trend hareketi kırılmış. Kırılım sonrası E M A'ların üstünde de günlük kapanışlar yapmış. Daha önce geçemediği şurada bir, iki, üç, dört kere test edip geçemediği seviyede de geçmeyi başarmış ve günlük kapanış gelmiş. Bu teknik olarak kısa vade için pozitif olarak yorumlayabiliriz. Burada yükseliş hareketinin ilk etapta altmış altmış bir seviyesine kadar devam ettiğini görebiliriz. O yüzden isteyen arkadaşlar şu anki bulunduğu seviyelerden kırk dokuz, kırk dokuz seksen seviyelerinden alım gerçekleştirebilirler. Buradan yapacağınız alımlarla birlikte çok kısa vade işlem yapıyorsanız her zamanki gibi altmış kırk altmış bir seviyesini takip ederek satış yapabilirsiniz. Buradan alım yapmadınız, biraz daha geri çekilme de bekleyebilirsiniz. Bu geri çekilmelerde özellikle hissede kırk altı kırk beş seviyelerine kadar düşüşler normal arkadaşlar. Yani bir düşüş olsa bile bunları trend içindeki geri çekilme olarak, düzeltme olarak değerlendirin. Buradan risk almıyorsanız izleme listenize alın. Özellikle kırk altı kırk beş seviyelerine şurada gördüğünüz destek noktalarına bir düşüş olursa buralardan alıp hem yine kısa vade tutabilirsiniz. Hem de buradan alıp eğer hisse şurada gördüğünüz direnç seviyesinin üstünde yani kırk dokuzun üstünde kapanışlar yapması zorunda bekleyip altmış kırk altmış bir seviyelerinden de satış yapabilirsiniz. Hissede kademeli alımlar yapılabilir mi? Şirketin temel tarafını takip edecek orta ve uzun vade tutmayı düşünen arkadaşlar al bekle yapacaksa, al tut yapacaksa özellikle bir kademe buradan düşüş olursa da kırk altı kırk beş seviyelerinden bir kademe daha alım yapabilir. Alt bantta da bir otuz sekiz kırk desteğimiz var. Çok olumsuz bir tabloda negatif bir fiyatlama görürseniz Alfas tarafında bu söylediğim seviyelerin hiçbirinden de almadınız. Özellikle otuz sekiz kırk otuz dokuz seviyesine gelirse buraları alım fırsatı olarak değerlendirin ve buradan yapacağınız alımlarla birlikte kırk dokuz elli bölgesinden satış yine yapabilirsiniz arkadaşlar. Hem al sat için hem de kısa vade için özellikle otuz sekiz otuz dokuz bölgesine bir düşüş olursa buraları da takip ederek veya buralara alarm kurarak da alım gerçekleştirebilirsiniz. Şu anda böyle bir durum söz konusu değil. Olursa kaçırmayın diye burada belirtiyorum arkadaşlar. Çünkü şurada gördüğünüz gibi aslında E M A'ların üstüne devam eden bir trend hareketimiz var. Şuradaki gibi düşünebilirsiniz. Burada da E M A'ların üstüne kırılım geliyor.
Trend çizgisi geçiliyor ve ardından gördüğünüz gibi E M A'ların altına sarkana kadar, yani trend bitene kadar yükseliş hareketini sürdüğünü görüyoruz. Burada da aynı durum söz konusu. kırk dokuzun üstünde kaldığı sürece yok. Düşüşler olsa bile kırk altı kırk beş seviyene kadar geri çekilmeler normal. İsteyen al sat, isteyen trade etmek için alım gerçekleştirebilir. Buradan yapacağınız alımlarda ilk hedefimiz altmış kırk altmış bir seviyesi. Buradan isteyenler satış yapabilir. Fiyatın üstünde kalırsa bir sonraki hedef orta vadede seksen altı elli direnci olacak arkadaşlar. Eğer altmış altmış birin üstünde kalmayı başarırsa buradaki yükseliş hareketi seksen altı seksen yedi seviyesine kadar devam edecektir. Bu seksen altı elli direnci önemli. Daha önce de yükseliş sonrası buradan satış gelmişti. Zaten hisse şöyle göstereyim size, bakın. Buradan yaptığı yükseliş buraya getirdiği zaman yüzde yüz yirmiye yakın bir getiri sunmuş oluyor ki bu bayağı iyi bir getiri arkadaşlar bu dönemde. O yüzden buralardan alım yapacak arkadaşlar bu dirençte isterseniz pozisyonu kapatırsınız, isterseniz devam edersiniz. Ama buradan eğer buralara kadar yükseliş kaydedebilirse ki bu kısa vadede olmayacak arkadaşlar. Şurada göstereyim bakın, Ekim'den bu yükseliş Ocak ayına kadar devam ediyor. Yani böyle bir trend hareketi çok kısa vadede oluşmaz. dört aylık beş aylık bir süreçte buralara kadar çıkış gerçekleştirebilir. Buralar gelmesi durumunda da tercihen ister pozisyonu kapatırsınız, isterseniz devam edersiniz. Ama yükseliş sürecekse de bunun üstünde kalmamız gerekiyor. Trend hareketi bunun üstünde devam etmesi gerekiyor. Momentumda da bir zayıf olmazsa uzun vadede yüz yirmi dört yüz yetmiş seviyelerinde hedef fiyatı olarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Alfas bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.